Sen her zaman gözlemleyen kişinin kendin olduğunu düşünürsün. Ben görüyorum, ben düşünüyorum, ben hissediyorum. Ama o ben'in gerçekten kime ait olduğunu hiç durup sorguladın mı? Ibn Arabi der ki, İnsan, kendini varlığın merkezi sandığı sürece gölgeden ibarettir. Gölge, ışıkla var olur ama kendini ondan ayrı zanneder. Tıpkı insanın, bilinci kendine ait sanması gibi. Bilincin sahibi sen değilsin. Sen, bilincin farkında olduğu bir biçimsin. Senin dediğin ben, tanrısal farkındalığın belirli bir noktada yoğunlaşmış halidir. Bu yüzden, benim dediğin hiçbir şey aslında sana ait değildir. Ona ruhumdan üfledim. Hicr on beş yirmi dokuz. Bilincin kaynağı insanda değil, ilahi nefestedir. Ve belki de gerçek soru şudur. Eğer ruh sana üflenmişse, sen o üfleyenin neresindesin? Sen kendini bağımsız bir varlık olarak görürsün. Kendine ait düşüncelerin, kararların, yönelimlerin olduğunu sanırsın. Ama hiç fark ettin mi? Her düşüncen farkına varmadan bir başka düşünceden doğuyor. Tıpkı gölgenin, ışığın yön değiştirmesiyle biçim alması gibi. Ibn Arabi bu yanılgıyı ayrılık vehmi olarak adlandırır. Der ki, varlık birdir, farklılık sadece gölgenin değişen açısıdır. İnsan, o birliğin belirli bir bakış açısından görünüşüdür. Kendi başına bir öz taşımaz. Gölge, kendi varlığını açıklamaya kalktığında karanlığa düşer. Çünkü ışığın varlığını unutan gölge, kendini kaybeder. Biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf elli on altı. Ayrılık bir algıdır. Yakınlık zaten hakikattir. Sen hala ayrı olduğunu düşünüyorsun. Ama ayrı olduğunu düşünen kim? Her şeyi görüyorsun. Nesneleri, insanları, düşünceleri. Ama görmeni mümkün kılan şeyi göremiyorsun. Çünkü ışık görünmezdir. Yalnızca yansıttıkları görünür. Ibn Arabi der ki, hakikati göremeyişin nedeni ondan ayrı olmamandır. Görmeye çalışan göz zaten ışığın içindedir. Işık her şeyi görünür kılar ama kendini gizler. Tıpkı bilinç gibi her şeyi fark eder ama kendisi fark edilmez. Sen düşüncelerinin farkındasın ama düşüncelerini fark eden farkındalığın farkında mısın? Bu, aklın değil, idrakin sorusudur. O, ilktir ve sondur, zahirdir ve batındır. Hadid elli yedi üç. Görünenle gizlenen, aynı hakikatin iki yüzüdür. Belki de ışığı görememenin nedeni zaten onun tarafından görülüyor olmandır. Biliyorum dediğinde gerçekten bilen kim olur? Sen mi? Yoksa sende bilinen mi? İbn Arabi'ye göre bilme eylemi insana ait değildir. İnsan, bilginin kendisini bilmesi için kullanılan bir biçimdir. Der ki, insan, ilahi bilincin kendi varlığını sınırlı bir biçimde fark edişidir.
Bu yüzden ben biliyorum dediğinde hakikatte o biliyor demiş olursun. Bilgi senin zihninden değil, varlığın kendi düzeninden doğar. Sen yalnızca o bilginin bir yansıma noktasısın. Gölge ışığı açıklayamaz, ancak onu geçici olarak gösterebilir. Her bilenin üstünde daha iyi bilen vardır. Yusuf on iki yetmiş altı. Bilginin kaynağı insanın değil, tanrısal aklın kendisidir. Sen bilginin taşıyıcısısın, sahibi değil. Ama bilginin kendisi, seni kim olarak biliyor? Sen gördüğünü izliyorsun. Ama seni izleyen kim? Ibn Arabi der ki, gören de görülen de aynı hakikatin iki mertebesidir. Gözlemci, gözlemlenenin karşısında değildir. İkisi de aynı farkındalığın farklı yönleridir. İnsan, bu ikiliğin farkına vardığında aradaki perde incelir. Beden görür, zihin yorumlar. Ama farkındalık bu ikisini de izler. O farkındalık kişisel değildir. Senin değil, varlığın kendisinindir. Onlara ufuklarda ve nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz. Fussilet kırk bir elli üç. İçte ve dışta görülen her şey aynı kaynağının delilidir. Senin sandığın gözlem aslında ışığın kendi üzerine düşüşüdür. O halde izleyen kim ve izlenen kimdir? Zihin farkı kurar, sonra o farkı gerçek sanır. Ben sen, iç, dış, Tanrı, insan. Hepsi düşüncenin sınıflandırma biçimleridir. Ibn Arabi bu yanılsamayı ikilik perdesi olarak açıklar. Der ki, birlik olan hakikat, idrakin bölünmesiyle çokluk görünümüne bürünür. Ayrılık, bilincin kendi sınırını çizmesidir ve o sınırı varlık sanmasıdır. Sen ben dediğinde bir ayrım yapmış olursun. Ama o ayrımın malzemesi bile aynı farkındalığın içindedir. Onun veci dışında her şey yok olacaktır. Kasas yirmi sekiz seksen sekiz. Ayrı görünen her şey yok olur. Kalıcı olan yalnızca odur. O halde ayrılığı kim icat etti? Ve onu sürdüren kim? Bilincin başlangıcı var mı? Yoksa senin varlığın zaten süregiden bir bilincin içinde mi beliriyor? Ibn Arabi der ki, bilinç insanda doğmaz, İnsan bilinçle doğar. Bu ifade bütün metafiziğin eksenidir. Bilinç zamanla başlamaz. O, varlığın kendi idrakidir, ezeli ve süreklidir. İnsan bu bilinci benim sandığında onu sınırlandırır. Ama bilinci kendi sınırına hapsettiğinde bilincin doğasını kaybeder. Sen bir farkındalık biçimisin ve farkındalığın kaynağı senden öncedir. O, ilktir ve sondur.
Hadid elli yedi üç. Bilincin kökü ezelidir. İnsan onun geçici yüzüdür. Senin başlangıcın zaten başlayan bilincin içinde gerçekleşti. O halde senin doğduğun an kimin farkındalığıydı? Bir aynaya baktığında orada seni yansıtan şey ne? Cam mı, ışık mı, yoksa farkındalık mı? İbn Arabi'ye göre insan, ilahi bilincin aynasıdır. Ancak bu ayna gördüğünü sahiplenemez. Çünkü yansıyan görüntü aynaya ait değildir. İnsan da aynı biçimde tanrısal bilincin kendini fark etme aracıdır. Der ki, insan hakkın aynasıdır. O, insanda kendini görür. Ama ayna, gördüğünü ben sanarsa, hakikatten uzaklaşır. Yansıyanın kaynağını tanımak, varlığın bilgeliğidir. Biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf elli on altı. Kaynak, yansımanın içinde gizlidir. Dışarıda aranmaz. Sen aynasın. Ama yansıyan kim? Ve o kim? Kendini nasıl bilmekte? Çoğu insan teslimiyeti edilgenlik zanneder. Oysa İbn Arabi'ye göre teslimiyet, bilincin kendi doğasını tanımasıdır. Gölge ışığa direnemez. Çünkü onun hareketi, ışığın yönüdür. Teslimiyet, bu gerçeğin idrakidir. Bir pasiflik değil, bir uyumdur. Der ki, gerçek akıl, yapanın kendisi olmadığını fark eden akıldır. Bu farkındalık, eylemi dönüştürür. Artık yapan sen değilsindir. Eylem, senden geçer. Bu, varoluşun en yüksek zekasıdır. Yapmadan yapabilmek. Şüphesiz biz Allah'a aitiz ve O'na döneceğiz. Bakara iki yüz elli altı. Teslimiyet, dönüşüm bilincidir. Senin hareketin aslında onun sürekliliğidir. O halde teslim olan kimdir ve teslim olunan kim? Ve sonunda fark edersin. Hiçbir gölge kalmadı. Çünkü ışığın farkına varıldığında gölgenin anlamı çözülür. Yok olmaz, anlamını bulur. İbn Arabi'nin öğrettiği en sessiz hakikat budur. Gölge, ışığa ait olduğunu bildiğinde ışık olur. Bu, benliğin yok oluşu değil, kaynağıyla birleşmesidir. Çünkü senin varlığın, onun varlığının tanıklığıydı. Ve o tanıklık şimdi sessizleşti. O, ilktir ve sondur, zahirdir ve batındır. Hadid elli yedi üç. Her şey onda başlar, onda biter. Artık soru kalmaz. Gören de, görülen de, bilen de birdir. Sadece farkındalığın sükûnu vardır. Ve o sükûnda gölge hala vardır. Ama artık ışığın kendisini bilir. Sen gölgenin kaynağını tanıdığında, gölge kaybolmaz, fark eder. Fark ettiğinde ayrılık biter. Ve ayrılık bittiğinde düşünce susar. İbn Arabi'nin sırrı budur. Gölge, ışığı bilirse ışık olur.